Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolunay Tekmek. Bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Şimdiki yapacağımız şeyler e, telefonumuzun uygulamalarının logolarıyla oynayacağız. Yani logolarını değiştireceğiz. Kendi istediğimiz fotoğraflarımızı koyabiliriz. Kendi istediğimizin uygulama sembollerini, ikonlarını değiştirebiliriz. Bunları yapacağız. E, şimdi ilk yapmamız gereken telefonumuzu iOS on dört güncellemesiyle başlayacağız. Güncelle, e, güncelleştirdikten sonra kestirmeler uygulamaları var. Kestirmeler uygulamalarına giriyorum. Ben daha önceden yaptığım e, ikonları sizin için siliyorum. Şimdi sağ üstte artı butonu var. Artı butonuna tıklıyoruz. İşlem ekle diyoruz ve uygulama ve eylem arayına uygulama yazıyorum. Bakın uygulamayı aç işlemi geldi. Uygulamayı aç'a tıklıyorum ve buradan sol taraftan seçi tıklıyorum. Buradan ben e, Instagram'ımın ikonunu değiştirmek istiyorum. Yani logosunu değiştireceğim. Instagram'ı seçiyorum. Şimdi Instagram'ımızı seçti. Sağ üstte üç nokta var. üç noktaya tıklıyoruz. Buraya kendi uygulamalarımıza isim veriyoruz. Ya isterseniz Instagram yazabilirsiniz, kısaltılmışını yazabilirsiniz ya da bir lakap takabilirsiniz. Ben direkt Instagram yazıyorum. Instagram yazdıktan sonra bittiye tıklıyorum. Sonra aynı yere tekrardan tıklıyorum. Bu sefer ana ekranı ekle diyorum. Ve sol taraftan e, bizim fotoğrafımızı yerleştireceğiz. Yani logosuyla oynayacağız. Fotoğraf seç diyorum. Önceden ben sizin için Instagram'ıma eklemek istediğim logoyu seçtim. Sol taraftan Instagram'a tıklıyorum. Seç diyorum. Ve şimdi Instagram'ımın logosu değişti. Bunu ekle diyorum. Şimdi ana ekrana eklendi. Bitti diyorum. Bitti diyorum. Ve şimdi bakalım ana ekranımızın sağ altına düştü. Şimdi ben buraya tıkla, tıkladığımda direkt Instagram'ıma giriyor. Böylelikle Instagram'ımızın işte hangi uygulamayı değiştirmek istiyorsanız e, fotoğrafları ekleyebiliyoruz. Yani hepsiyle oynayabiliyoruz. Şimdi gelelim, ben tekrardan bu sefer Facebook'un logosunu değiştirmek istiyorum. Tekrardan kestirmelere geliyorum. Artıya tıklıyorum. İşlem ekle diyorum. Uygulama ve eylem arayına mutlaka uygulama yazmamız lazım. Çünkü sol üsttekine tıkladığımız zaman olmuyor. Kestirmelere tekrardan giriyor. Buraya ben uygulama yazıyorum. Uygulamayı aç diyorum ve seç diyorum. Şimdi ben buradan Facebook'umu seçiyorum. Facebook'u seçtim. Ve e, tekrardan sağ üstteki üç noktaya tıklıyorum. Buraya mesela ben bu sefer de ismimi F B olarak yapmak istiyorum. Facebook olarak. Bitti diyorum. Şimdi tekrardan üç noktaya geliyorum. Ana ekrana ekle diyorum. Sol taraftan logomu seçiyorum. Logoyu seçelim. Seç diyelim. Ekle diyelim. Ana ekranımız eklendi. Tekrardan bitti diyoruz. Tekrardan bitti diyoruz. Bakalım. Evet, hemen geldi, gördünüz mü? Facebook'a tıkladığımızda direkt bizi Facebook'un ana ekranına atıyor.
Böylelikle uygulamalarımızın e, logolarını değiştirebiliyoruz. İkonlarıyla oynayabiliyoruz. Bunu istediğiniz uygulamada yapabiliyorsunuz. İsterseniz WhatsApp'ı da deneyelim sizin için. Kestirmeler diyorum, tekrardan artıya tıklıyorum. İşlem ekleden buraya uygulama yazıyorum. Uygulamayı aç diyorum. Seçiyorum. Buradan WhatsApp'ı seçiyorum. WhatsApp'ı seçtikten sonra tekrardan sağ üstte buraya da V P yazalım. Bitti diyelim. Tekrardan tıklayalım. Ana ekranı ekle. Sol taraftan logo. Logoyu seç. WhatsApp'ı seç. Ve tekrardan ana ekranımıza eklendi. Bitti diyelim. Bitti diyelim. Bakalım. Tıklayalım bakalım. WhatsApp'ımıza girdi. Böylelikle hem kestirme yoldan uygulamaya girebiliyoruz. Hem de e, ekranımızı daha cool haline getirebiliyoruz. Daha böyle hani telefonla oynama isteği uyandırıyor insana. Böylelikle uygulama, uygulamalarımızın logosunu değiştiriyoruz. Ve e, bir sonraki videomda ise tekrardan iOS on dördün birçok özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.